Herkese merhaba. İntegral dx bölü x kare artı yedi x artı altı. Bu sorularda biliyorsunuz ki basit kesirleri ayırarak yapıyoruz. X'ini çarptığımız zaman bu fonksiyonu elde ediyoruz. Şöyle yazalım. A diyelim. Buna B diyelim. Paydaları eşitleyelim. Paydayı yazmadım ikisinin paydasını çünkü eşitlendi artık. X'li katsayılar A artı B eşittir sıfır çünkü karşıda x'li bir katsayı yok. altı A artı B ise bir. Şurayı eksi yaparsak B'ler gider. beş A eşittir bir. A eşittir bir bölü beş. İlk denklemden de B eksi bir bölü beş oldu. Şuraya yazıyorum. bir bölü beş çarpı x artı bir artı eksi bir bölü beş çarpı x artı altı dx. Şimdi şunu direkt zaten anlamamız lazım. X'inde. Bunlar ln'li bir ifadeye denk geliyor. Bu bir bölü beş çarpı ln x artı bir, yandaki de eksili bir bölü beş çarpı ln x artı altı. Tabi bunu integral dışına çıkarmayı ezberlememiz lazım veyahut da uzun yöntemlerle yapabilirsek. Bilmiyorum o kısımda ama yapabiliriz. Tabi bundan sonra artı c'yi unutmayalım. Bunu farklı yöntemlerle değişik değişik ifade edebiliriz. bir bölü beşi şu başa alabiliriz. Şuraya. Logaritma kurallarıyla. Logaritmadan logaritma çıkardığımız zaman içinden bölüm yapabiliriz. Mesela şöyle ln a eksi ln b eşittir ln a bölü b idi mesela. Bunun gibi ifadelerle farklı farklı şekilde ifade edebiliriz. Ama mantık bu şekildeydi. Bundan sonrasını e, soruya göre biz düzelteceğiz. Soruda eğer şıklı bir sınavdaysak tek tek düzeltip doğru şıkkı bulmamız lazım. Sonuç böyleydi.